Yarın akşam La Tuilière stadında Lozan Sports'a konuk olacak Beşiktaş'ta taraftar gücü İsviçre'de tedirginliğe neden oldu. Blick gazetesi maç haberinde, muhteşem bir atmosfer olacağı şimdiden kesin. Abartmadan söylemek gerekirse, Türk kulübünün taraftarları tek başına on iki bin kişilik stadyumu beş kez doldurabilir ifadelerine yer verdi. Çok büyük H A V A Y L A hazırlanıyorlar İsviçre kulübü taraftarlarını Beşiktaş maçına, bu play-off sadece bir maçtan daha fazlası, tarihle buluşma diyerek davet ediyor. Bu yüzden bilet fiyatları lig maçlarıyla aynı seviyede tutuldu. Dört aşamalı bir plan devreye sokuldu. Pazar günü başlayan her taraftara en fazla dört bilet satılması ise Beşiktaş taraftarlarının stadın genelini ele geçirmesine neden oldu. beş kişiden dört Ü B E Ş I K T A Ş L I Y D I gelen ilk bilgilere göre pazartesi gününden bu yana biletlerini almaya gelen her beş kişiden dört Ü Beşiktaş taraftarı olduğu tahmin edilen kişiler. Lozan taraftarları daha önceki turlarda Üsküp ve Astana maçlarında stada dokuz bin kişi çekmişti. Şu anda on iki bin kişilik statta yer kalmadı. T R A B Z O N S P O R U H A T I R L A D I L A R Pazar günü başlayan genel satıştan önce satılan dört bin bilet dışında geriye kalan sekiz bin bilet aynı gün tükendi. Tahminler ise Lozan'ın stadı La Tuilière'de tahminen dört bin Türk'ün olacağı yönünde. İsviçre'den yirmi dört Hours ise Nisan ayında oynanan Trabzonspor F C Barcelona, UEFA Elit Lig maçı için Nyon'daki stadı dolduran dört bin Türk'ü hatırlattı. Lozan yönetiminin Türk seyircileri engelleme çabasını başarıya ulaşmasının zor olduğunu savundu.